Merhabalar, bugün e, pediatrik grupta, yani çocuk grupta erken cihazlanmanın öneminden biraz bahsedeceğim. E, prenatal ya da perinatal dönemde bir işitme kaybı eğer oluştuysa, yani konuşmayı biz edinemeden ya da doğum esnasında tam e, konuşmayı edinme döneminde bir eğer işitme kaybımız oluşmuşsa e, bizim için bu dönemlerde erken işitme cihazı kullanmak çok önemli. Çünkü bizim işitsel plastisite dediğimiz bir dönem var. E, bu dönem sıfır ile dört yaş arasında aşağı yukarı olan bir dönem ve bu dönemde e, beyindeki elektron aktivitesi çok yüksek bir şekilde devam ediyor. Yani bizim konuşmayı öğrenmek için bu dönemde bir şeyler yapmamız gerekiyor. Bundan sonraki döneme eğer bazı işler kalırsa konuşmamız belirli bir noktaya kadar gelişecektir. Bu sebeple bu dönemi çok iyi değerlendirmek gerekiyor ve erken tanı alıp işitme cihazı kullanmaya hemen başlamak çok büyük bir önem arz ediyor. Tabii ki bunun aynı zamanda bir özel eğitimle desteklenmesi gerekiyor. Çünkü bu çocuklar tamamen işitsel olarak bir eğitim almalılar. Buna özgü bir eğitim almalılar.